Gülümse.
Gülümsememe gerek yok lan. Kamera niye gülümseyeyim? Film mi? Fotoğraf mı çekeyim?
Şu an çekimdeyim.
Şey?
Ama 1000 küsür liralık telefonumu feda ediyorum bak bu karda kışta.
Konuşmanı kaydediyor. Konuşma niye konuşuyor ki ya? İşte İstanbul. İstanbul Karatesi. Gel gel martılar da çek. Bak denize kadar durgun.
Deniz ne kadar durgun değil, o martılar ne arıyor orada?
Deniz çok durgun baksana. Çarşaf gibi.
Oğlum bunlar Rusça konuşuyor. Ruslar sever böyle havayı.
Değil mi?
<laughs> Heriflerin hiç umurunda değil.
Soğuk onlardan gelmiyor. Kediye bak kediye. Kuş yakalamaya çalışıyor. Geri zekalı.
Kuş değil lan, fare arıyor.
Fare mi?
He.
Kesin görün şeyi aldık, kokusunu aldık mı? Değil mi? Ama fare karnın altına girmez.
Girer.
Girer mi?
Martı mı? Bu martılar ne arıyor lan harbi burada?
Evet çok durgun sıcak ya. Tamam kesebilirsin.
Neyi kesiyorsun?
Ne demek neyi kesiyor? Baksana bir de şerit gibi dizilmişler. Martıları diyorum martıları. Kapattın mı?
Yo, çekiyor hala.